Beni üzen bir şey daha var. Her şeyden önce yol yenebilen, yenerek tüketilen bir meta değildir. Bunu bilesin Bay Profesör. Demek ki senin tedrisatında bunları size öğretmediler. İkincisi, yol yenmez ama yol sayesinde üretim olur. Üretici mahsulünü satar. Turist seyahat eder. Sanayici ihracat yapar. Nakliyeci malzeme taşır. Yol yenmez. Ama yol sayesinde yatırım gelir, sanayi gelişir, ülke kalkınır, ekonomi büyür, istihdam oluşur. Elbette yol yenmez. Ama yol sayesinde 85 milyon hem birbirine kavuşur hem de evine ekmek götürür, helal rızık götürür. Yani yol sadece yol değildir. Tıpkı enerji gibi, tıpkı teknoloji gibi, tıpkı inovasyon gibi, ekonominin, tıpkı inovasyon gibi, ekonominin, üretimin, sanayinin bel kemiğidir. Biz işte bunun için her fırsatta yol medeniyettir diyoruz.